Tamam. Ben artık hastaneye gidebilir miyim?
Ben götüreceğim seni.
Sen, koskoca Kartal Alpan, bana refakat mı edecek? Babanı korudun ama hala şüpheleniyorsun benden, değil mi?
Abimle bana müsaade edersen sonra çıkarız. Acelen ne? Kimi görmeye gidiyorsun sen oraya?
Gelince görürsün zaten.
Selin çizmişti bunu. Okulda bir ödev vermişler. Ailenizi çizin diye. Koşturarak endişeyle yanıma gelmişti. Amca ben babamı hiç görmedim ki. Nasıl çizeceğim? Tanıyacaksın dedim. Uzun uzun anlattım seni ona. Hiç görmediği enstrümanı ver eline, 2 dakikada bir şeyler çıkarır. Çok da güzel şarkı söyler. Sever miyim ben de dedi amca. Benim cezaevime giren abimi kim sevmezdi ki? Küçükken yan yanaydı odalarımız. Ben karanlıktan korkardım. Babam inadına karanlıkta yatırırdı beni. Sonra yan odadan senin sesini duyardım. Şarkı söylerdin. Sakinleştirirdin beni. Az korumadın abi beni. Yiyeceğim bütün dayakları sen yedin. Bambaşka biri olarak çıktım cezaevinden. Senden bir canavar yarattık biz. Affet. Bizim suçumuz. Yaşayacaksın abi. Çocuklarının seni tanımaya hakkı var. Onlara bir cani olmadığını beraber göstereceğiz. Eski Balkan'ı beraber göstereceğiz onlara.
Barbaros cenazelerini bile gömemiyorlar diye konuşmaya başlar. Bana o lafı işittirme. Gelip burada yatan adamla dertleşmekten başka ne yapıyorsun sen?
Bu kadar kolay senin için değil mi? O yatan adam dediğin senin oğlun. Üstelik senin yüzünden burada.
Balkan'ın içeride itip kalktığı üç kuruş etmez adamlar mı yaptı bunu? Senin aklın nerede?
Katili bulacağım. Dediğim gibi. Barbaros'la bağlantısını da ispat edeceğim.
Çok rahatladı içim. O hemşire koruma. Her şahit oldu. Bir an önce bitir işini, kaldıracağım ortadan.
Dokunmayacaksın ona.
Burada emirleri ben veririm.
Anlaşmıştık seninle. Sadece hemşire değil. Benim yürüttüğüm hiçbir işte hiç kimse ölmeyecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.